Bugün sizlerle beraber O S M oynayacağız. Hani ben geçen video şey demiştim ya, kadroma money katacağım diye. Ben gittim, e, money katmayı unuttum. Ondan sonra daha çok, daha çok para gelmiş. Ondan sonra gittim şey yaptım. Neydi? Gnabry'i aldım galiba. Veya Sané. Dur hatırlamıyorum bakayım. Aynen Gnabry'i aldım. O daha iyi. Şimdi Szymański sakatlandı. Sakatlığı geçmiş mi? sekiz saat oldu mu bilmiyorum. Neyse dört saat kalmış. Neyse bir şey de güzeldi. Bakalım tekliflerde ne var? Oha! O Yusuf git. Teklifi gördünüz mü? Yusuf'un orada normalde iki nokta sekiz milyon euro ama adamlar altı milyon verdi. Bak burası seksen iki rating otuz üç yaşında. Bu arada arkadaşlar bazen esneyebiliyorum, çok özür dilerim. Daha yeni uyandım. Hmm, ah be, Hakan'ı alamıyorum. Az kalmıştı. O zaman alalım bir markayı. Alamıyorum. Reklam açıp telif yemek de istemiyorum. Çünkü neden? Ee, nereden alabiliriz ki? Şu maç kaç kaç? Tamam. Hani altı saat. Doktorda ne var? Ha. Tedavisi bitmiş. Tamam. Bir de sekiz saat. Diz kemiği kırılması mı?
Arkadaşlar sesimden dolayı özür dilerim biraz. Belki ben bu videoyu bile yayınlamam yani sesimden dolayı kötü çıktıysam. Belki yayınlamam bile. Sesim Borazon muydu neydi? Öyle bir tane alet vardı. O gibi çıkıyor ses. Hocam genç yeter. Seç. Szymanski'yi ekleyebiliyor mu? Talisca gel. Oğuz. Oğuz'u yükselteceğim. Hiç Gnabry'yi yükseltmeyeceğim. Full Oğuz'u yükselteceğim. Genç yetenek ya bayağı yükselir. Bunu bayağıdır diyorum. Daha doğrusu hep diyorum. Ya şu an ne ara on beş yılında açılacak ya? Bir de bir Roma'ya giderim. Antrenman. Şimdi. Oha, hepsi yükseldi. Çok güzel. Eli çıksın. Gerçi bir şey fark etmez ki. Angelino. Sevilla. El Ayavuni, Ayanavi. Şimdi gel bir mağaza. Tamam, mağazada acıcık bir şey burası. Fenerbahçe'den gidip bir Dimarco'yu alalım. Sol bekimiz kimdi? Bizim. Guendouzi miydi? Yok, Guendouzi değil. Güre Guerreiro. O zaman Guerreiro'yu burada oynatırız. Ake sen burada dur. Tamam. Kalulu yerine de şeyi. Bir dakika. Şu an kaç? Gel eve. Ev. Kısa soru mu? Evet. Ne yapacaksın ki hediye falan? Şu an seksen beş, tamam mı? Ben gelip burada Eğer Dimarco'yu alırsam gelip buradan kadroya ekleyip Kalulu'yu çıkartıp Guerreiro'yu eklesem. Guerreiro mu diyeyim, Guerreiro mu diyeyim? Ben Guerreiro diyorum. En son seksen beşti. seksen altı. O zaman böyle. Um, o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye bye.